Sevgili dostlar, herkese selamlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bu aralar birazcık yoğunluğum var. Ee, dün de video paylaşım yapamadım. Birkaç şey üst üste geldi. O yüzden onlarla uğraşıyorum. Ee, hem kendi işlerim hem kişisel işlerim derken. Ee, bugünkü videoyu da bölümlere ayıramadan böyle kısaca toparlayarak çekeceğim. Hatta hemen üstüne ekleyeyim. Cuma günü de bir düğün var akşam. O yüzden yine e, video paylaşamayacağım. Hafta kapanış videosunu hafta sonu paylaşırım. Herhalde son düğün ama artık tamam. Bitiyor. Ben de rahatlıyorum. Siz de rahatlıyorsunuz. Herhalde son düğün. Ee, ondan sonra tam gaz yola devam ederiz. Ee, bir aksilik olmazsa yarın ve perşembe günü aynı düzende bölümlere ayrılmış şekilde e, kapanıştan hemen sonra videolar sizlerle olur. Bu haftayı böyle idare edelim e, diyerek size de bir açıklama yapmış olayım. Ee, endeks bugün güzeldi, fena değildi. Hisseler de fena değildi. Yani birçoğu beklediğimiz gibi hareket etti. Ee, gitmeyenler, kötü hareket edenler oldu. Bunlar hep olacak, her zaman olacak. Ee, bunlara dair düşüncelerimi genelde sizlere söylüyorum. Her hisse hemen gitmez. Ee, olabildiğince sabırlı, grafiğine, tekniğine, temeline inanıyorsak olabildiğince sabırlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Bugün de yine öyle bir gündü. Bazı hisseler gitti, bazı hisseler diğerleri çok iyi gitmişken ciddi kırmızı e, hareket ettiler. Bunlar normal arkadaşlar, piyasanın gerçekleri. Bunlarla barışık olmamız lazım. Ne kadar barışık olursak o kadar iyi psikolojimizi yönetiriz. Lafı fazla uzatmayayım. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Finansal danışmanlık hizmeti için veya eğitimler için mail yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Onu da belirteyim. Twitter ve Telegram'dan da yine beni takip ederek anlık bildirimlerden, anlık paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bugün e, öğle seansında aktiftim biraz. E, bir on on iki grafik attım sanırım sabaha da sayarsak eğer. E, endeks takip etmeniz için şöyle bir grafik attım arkadaşlar. Şöyle on beş dakikalık bir grafik paylaştım. E, endekste sekiz bin beş yüz elli yedi ciddi bir direncimiz oldu. E, aşağıda işte çok önemli bir kutu desteğimiz vardı. Çok e, önemsediğim bir destek burası. Fiyat düştüğü zaman e, buradan mutlak surette bir tepki bulmasını ben bekliyordum endeksin. E, buldu mu? Buradan güzel bir tepki buldu ama sekiz bin beş yüz elli yediyi geçmeye yetecek bir tepki olmadı bu. İkinci kez geldi. Bu sefer kutunun dibinden buldu. Bakın milimetrik bir hareket. Kutunun dibinden buldu. Yine bir yükseliş hareketi e, yaptık. Yine güzel bir tepki aldık ve kendimizi sekiz bin beş yüz üzerine attık. E, bu kutu iki kere e, fiyatı yukarıya ittirdi. İki kere hareket getirdi. E, fakat daha çok getirecek mi? Umarım bunu test etmek zorunda kalmayız. Çünkü destekler e, tahrip edildikçe güçleri zayıflıyor maalesef ki. O yüzden e, Bu desteğin önümüzdeki süreçte e, az test edilmesini, mümkünse test edilmeden sekiz bin beş yüz elli yediyi e, geçmemizi isteyeceğiz biz. Yarın için en önemli direncimiz sekiz bin beş yüz elli yedi. Üzerine atmamız gerekecek. Sonrasında da yeniden kutuyu destek olarak takip edeceğiz. Kutu aşağı kırıldığı zaman sekiz bin dört yüzün başına kadar, sekiz bin üç yüz seksenlere kadar bir düşüş görmemiz olası. Yarın zaten ben sabah seansında yine yarın gün boyu Twitter'da aktif olacağım. Detaylı bir grafik sizinle paylaşırım. Şu an için endeks grafiğimiz e, güzel çalıştı. Küçük zaman dilimlerinde endeks grafiğini güzel e, analiz ediyoruz. Güzel çalışıyor gerçekten. Bugün de e, bizi yanıltmadı sağ olsun. Gelin hisselere bakalım şimdi. E, Astor'a bakalım. Astor'da bakın arkadaşlar, günlüğe gelelim biz tekrar. Astor'da milimetrik çalışma sürüyor. Bugün bir tepki aldı. Çok da güzel bir tepki aldı. yüz otuz dokuz T L'ye kadar gidince ben Astor sert dönüyor dedim. Çünkü yani yüzde beşe yakın, yüzde dört buçuk yükseliş gördük. Ee, ama geri geldi. Destek olarak burada tutunması kıymetli. Yarın içinde yüz otuz üç nokta beşe falan denk geliyor. dört diyelim biz hatta. Destek yüz otuz üç nokta dört. Kırılım ise arkadaşlar yüz kırk iki buçuk seviyelerine denk geliyor. Ee, bu seviyenin Astor'u yukarı taşımasını ve buradan, buradan aldığı gazla düşen trendi kırmasını bekleyeceğiz. Astor özelinde beklentimiz, isteğimiz, amacımız tamamen bu. Şimdilik güzel tutunuyor. Umarım tutunmaya devam eder diyelim. Ee, Astor'u geçiyorum. Kocaer, Kocaer Kap'la beraber bugün güzel bir hareket yaptı. Bakın arkadaşlar. Olası dönüş yerlerinden birisi olarak Fibo sıfır üç yüz seksen iki seviyesi otuz bir otuz altı yazmıştım. Buranın likiditesini aldı ve buradan nefis bir dönüş gerçekleştirildi. Ee, çok güzel çalışıyor bazı seviyeler. Yani teknik analiz, price action artık ne derseniz adına e, gerçekten büyük bir nimet. Her zaman her şey hocam burada çalışmadı. Arkadaşlar her zaman her şey yüzde yüz çalışsa, realist ve gerçekçi olmayı seviyorum biliyorsunuz. Ne ben burada her gün video atarım ne siz beni her gün dinlersiniz. Her şeyin yüzde yüz çalıştığı bir durum ütopya yani. O yüzden yüzde yüz çalışma beklemeyelim ama güzel hareketleri yakalayabiliyoruz işte. E, piyasa yorumuyla da birleştirince güzel bir win rate yakalayabiliyoruz. Kocaer'den de dönüşte e, güzel oldu. Trendi e, sürmeye devam edebiliriz. İçeride olanlar veya kar alıp diğer bir kısmını içeride bırakanlar olarak. Fibo sıfır üç yüz seksen iki otuz bir otuz altı bir destek olarak burada e, durmaya devam edecek. Bakalım zirve üstüne çıkıp bir kırk T L'ye doğru bir atak başlatabileceğiz mi? E, görüntü güzel şimdilik burada. E, Kimtex de bugün güzel bir atak yaptı. Aslında artı beşleri de buldu. Ama kapanışı yine hiç fena olmadı. Düşen trend de kırıldı. E, Burada bir düşen daha yaratmıştı. Onu da kırdık. Ee, seksen bir yirmi üzerinde her zaman potansiyelli. Ben artık üç hanelere gitmesini bekliyorum açıkçası. Ee, Kimtex'in bilançoda da kuvvetli bir bilanço bekleniyor. Artık bunların fiyatlanması lazım. Gereğinden fazla bekletti. Yani şurada çok bekletti. Ee, artık ya burada bir patron satışı olayı oldu hatırlarsanız. Yani orada o olmasa ben zaten üç hanelere gelmiştik neredeyse. Ee, şimdi çok farklı yerlerde olacağımızı düşünüyorum. Bence yine olacağız. Sadece birazcık bekledik. Sadece birazcık zaman sıkıntısı oldu. Ee, umarım Kimtex'te kaldığı yerden artık devam eder ve hak ettiği yerleri görür. Çünkü buralar bence hak ettiği yerlerin çok çok uzağında. Ee, hiçbir sözümün de yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizeyim ben arkadaşlar. Karar sizin. Kimtex'te durumlar bu şekilde, yakın takibe devam. Doğuş. Doğuş'ta dolar bazlı güzel bir kırılım var, göstereyim. Bakın arkadaşlar, güzel bir kırılım geldi burada, artık e, son zirve test edilmeli diye düşünüyorum. Özellikle on yetmiş beş on yetmiş bandı da kırılınca Doğuş iyice hareket eder. Ee, burada da şurası var bakın, bugün birazcık da buradan reddedik zaten. Yani yarın için iki yüz seksen yedi buçuk üzerinde de kapanış yapabilirsek eğer e, burada üç yüz elli T L son zirvesi, yani üç yüz elli T L yakın üç yüz otuz sekiz T L, oraya doğru bir atak başlar gibi geliyor bana. Bilançolar da yaklaşıyor. Çok güçlü bir bilanço bekleniyor yine. Ee, yani onun da dinlendiği yeter. Artık yavaş yavaş harekete geçmesi lazım. iki yüz seksen yedi buçuk kırılımı e, gelebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü dolar bazlı grafikteki kırılım iyiydi. O T L bazlı grafikteki bu e, şeyi de kırılımı da bence tetikleyecektir diye tahmin ediyorum açıkçası. Doğuş benim zaten hep pozitif olduğum hisselerden biri biliyorsunuz. Pozitifliğim sürüyor. Devam ediyorum hızlıca. Yunsa, Yunsa da seksen yedi T L'lere geldi. İnceden bir kırılım da burada. Fena da olmayan bir mum. Bakın Yunsa Kimpur'dan, Kimtex'ten daha az yükseldi. Ee, ama daha güzel bir mumla kırılım yaptı. Daha güzel bir mum bıraktı. Çünkü günün en yükseğinde kapattı. Yunsa'da, Kimtex'te e, üç hanelileri hak eden hisseler. Bakalım önce hangisi gelecek? Ben heyecanla bekliyorum. Arkada bir de F T R'ye bıraktık. Yani artık seksen üç doksan beş altını e, görmek istemeyiz. Yunsa'da buradan yukarı gitmek isteriz diye tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum. Umarım yüzümüzü kara çıkarmaz Yunsa'da. N K'yı kapanışa doğru nefis bir hareket yaptı. Çok hacimli kırdı burayı. Ee, yani artık kırk T L'lerin üstüne atmamız lazım. N K'yı da bekledik, bekledik, bekledik. Artık zamanı geldi. Hadi artık N K'yı sen de bize e, bu yarım kalan hareketinin devamını ver. Ve kırk T L'nin üzerine artık atman lazım. Dolar bazlı bir kırk dokuzun geçilmesi lazım.
Ee, orası biraz önemli. Bakın şurası. Ama daha oraya var. Yani yaklaşık bir yüzde on birlik bir alanımız var. Orası da geçilince ya bize bir hani yüzde on yükseliriz oraya kadar. Orada geçilince bir yüzde on marj daha orası verir. Potansiyel bir yüzde yirmi daha verebilir diye düşünüyorum N K'yı. Ee, yükseliş devam ederse. Alarko bugün eksi kapattı. Ee, ama kırılım sonrası onay hareketi var. Çok net bir şekilde. Çok da güzel oldu gibi gözüküyor. Ee, yarın sert bir harekette yüz otuz üç nokta yediyi kırarsa hiç şaşırmam. Yani e, yüzde beşlik bir yükseliş lazım. Yapabilir. Alarko bazen çok sert hareketler yapıyor. E, çok oyaladı o da. E, ama benim yine çok beğendiğim, çok sevdiğim, sabırla beklediğim hisselerden birisi Alarko'da. yüz otuz üç nokta yedi e, kırılımıyla burada da artık ip kopacaktır diye düşünüyorum. Dolar bazlı grafiği bunun nefis zaten. Yani oradaki kırılım çok şey ifade ediyor bence. Burayı bekliyoruz. Bakın dört doksan iki. Yani o kadar çok temas var ki e, buranın kırılımı iyi bir hareket getirecektir. Devam ediyorum. Gesan. Gesan ya Gesan inanılmaz bir hisse. yüz on altıdan reddi yedik yine. Geldik yüz ikiden biraz toparladık gibi olduk. Bugün yeniden e, bir düşüş yaşadık. Eksi iki. Yarın yeniden yüz iki ile bir mücadelemiz olacak. Bakalım buradan döneceğiz mi? yüz on altıyı kırmadan sanırım rahat etmeyeceğiz. Gesan'da düşe kalka ilerliyoruz. yüz iki destek, yüz on altı direnç yarın için. Europower milimetrik hareketler devam. Yani tam dibinde kaldı. Yarın için artık iki yüz yirmi sekiz buçuk diyelim buraya. Önemli bir seviye. Yarın için. Ee, burasının fiyatı taşıyıp şu kutuyu kırmamız lazım. Bu kutu olduğu sürece satış baskısı sürecek arkadaşlar. Yeter ki şurası fiyatı taşısın. Önemli olan nokta şimdilik bu. Odaş artı beş. Odaş güzel. Ee, iyi bir kapanış. Bu sefer burası hacimli geçildiği için e, ben şey yapmıştım açıkçası. Şimdi şu kırılımla ben Odaş'a dahil olmuştum. Ee, daha sonra geri geldi. Tekrar kırdı. Biraz gitti bu sefer. Yine hareket yapmadı. Sert düştü. Şuralarda dedim ki artık e, maliyete gelsin bundan çıkayım. Çünkü gitmiyor bu hisse. E, yoruyor. Zaten mazim de iyi değildir benim Odaş'la. Çok sevmem o yüzden. Ama çok hacimli geçince burayı dedim ki bir şans daha vermek istiyorum. E, şimdilik iyi gidiyor. Yani şimdilik o şansı güzel değerlendiriyor gibi on dört T L'lere kadar geldik. Umarım yola devam edeceğiz. Odaş'ta da son zirve en yüksek seviyede de kapanış geldi. Devam etmesini umuyorum. Şu kutuda en yakın destek on iki altmış üç on iki doksan dokuz kutusu. Ee, Türk Hava Yolları bugün eksi iki.
E, olur. Olacak bunlar yavaş yavaş. Bir yeşil, bir kırmızı, bir yeşil, bir kırmızı. Yola devam ediyoruz. Burada son zirve kırılımı iki yüz altmış yedi buçuk. Burası kırıldıktan sonra artık önü çok açık olacaktır. Türk Hava Yolları'nda havacılıkta herhangi bir problem yok. Bugün T A V çok iyiydi bakın. Türk Hava Yolları, Pegasus, T A V bence e, mutlaka e, takip edilmeli. Ben çok tutuyorum her üçünü de. E, burada da bir problem yok dediğim gibi. Destek şu an iki yüz kırk T L'yi destek olarak kullanabiliriz. Forte, Forte şurayı kendine dip yapmaya çalışıyor. Bakın şu e, aşamada ufak ufak direniyor burada fiyat. Ufak ufak direniyor. seksen üç elli baba desteklerden birisi. Burayı kırmasını istemeyiz gerçekten. Ee, şöyle bir düşen kaması vardı ama burada bir breakout yok. Fiyatın dışındayız ama bir breakout olmadığı için kırılımdan söz edemeyiz. Ee, şöyle yapalım o zaman, hatta değiştirelim birazcık daha. O yüzden izliyoruz şu an. Sert bir mum arıyoruz. Aşağı gelirse aşağı, yukarı giderse yukarı. Tamamen öyle bir durumda. Çünkü çok sıkıştı fiyat. Arka arkaya üç tane doji mum hiçbir şey ifade etmiyor resmen. E, yön belirtmiyor. Sert bir mum bekliyoruz. Forte'den e, yönü umarım yukarı olur diyelim. E, Kozal, Kozal bugün yine fena değil. Artı iki buçuk kapattık. Ve yirmi dokuz yirmi iki üzerini e, açtık artık. Umarım yarın artık o sert hareketini görürüz Kozal'ın. Çünkü yirmi dokuz yirmi iki üzerine çıktığı zaman sert hareket yapan bir e, hisse, bir şirket. Beklentimiz o yönde oluyor zaten. Yarın artık otuz otuz bir T L, ya otuz üzerine yerleşsin. Sonrasında sonra bakalım diyorum artık. Bir otuz üzerine yerleşelim artık. Ee, Kozal'da ilk etapta beklentim bu. Ee, pozitif bir durumda ama yirmi dokuz yirmi iki destek olur. Karsan usul usul yükseliyor böyle çaktırmadan ufak ufak yükseliyor ve bugün ilk defa artık yükselen trendin üzerine attı e, ucuyla diyebiliriz. E, bir on bir T L'lere düştükten sonra burada ufak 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 böyle güzel yükseldi. Çaktırmadan az az iyi yükseldi. Bugün de sıfır yetmiş üç artı. E, şu kutu aşılınca Karsan'da güzel bir hikaye başlar bence. Bu kutu önemli. E, kutu da aşıldıktan sonra Karsan'da önümüzde bir engel kalmaz diye ümit ediyorum. Kontrolmatik bugün sert düştü. Yani şu kutu bence önemli bir kutu. Yani bu kutudan bir tepki almasını bekliyordum açıkçası. Ee, ama o kadar sert geldi ki buraya. Yani yarın güçlü bir tepki görmemiz gerekecek büyük ihtimalle. Ee, umarım buralardan bir tepki alırız. Yoksa şu iki yüz doksan bir T L'ye gelir. Şurası da bizim için iyi kötü bir zaman kaybı olur. Ama kutudan dönersek e, bir problem olmaz. Yani zaman kaybı olur. Onun dışında büyük bir kayıp yaşatacağını düşünmüyorum ben Kontrolmatik'in. Yani üç günde verdiğini, üç günde aldığını bir günde geri verir Kontrolmatik. Öyle bir şirket olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden izlemeye devam ediyorum. Zaten hani az çok biliyorsunuz Astor, Europower, Kontrolmatik bunlar benim e, kolay kolay radarımdan çıkmayacak hisseler. Yani Alfa, Smart, Güneş bunlar da öyle. Tüpraş. Ama Astor, Europower, Kontrolmatik'in yeri ayrı yani. Onlar e, farklı bir bakıyorum onlara. Az çok biliyorsunuz. Oyak Çimento Oyak Çimento bir yataya bağladı. Bu seksen T L civarında takılıyor açıkçası. Buralarda duruyor. Ee, ben şu yukarı hareketten biraz kar almıştım, ee, Oyak Çimento'da. Şimdi kalan kısmı bekliyorum açıkçası. Ekstra bir hareket yapmadım. Ee, burada toparlamasını bekleyeceğiz. yetmiş sekiz doksan altında kapattı ama hemen üzerine attı. yetmiş sekiz doksan iyi bir destek olarak gözüküyor şu an için. Altına atarsa belki buradaki burası artık yetmiş bir T L seviyelerine geliyor. Belki test etmek isteyebilir ama zor yani oraya kadar düşmesi. Endeksin destek vermesi lazım gibi. Onun haricinde Oyak Çimento'da zaten beklentim var hala. Ahkaz, e, Ahkaz da böyle usul usul iki gün iyi gitti, iyi yükseldi. Sonra geldik yine zirveye. Buranın kırılımı bence Ahkaz'da birazcık e, yankı uyandırır. Yarın artık bir bekleyebiliriz. on dört doksan sekiz üzeri kapanışlar e, ses getirecektir Ahkaz'da. Güzel bir sıkışması var. E, bunun yukarı kırılımını bekleyeceğiz. Biyen Yapı güzel yükseldi e, iki gün. Kırılım da yaptı ama fake attı. Güzel bir fake geldi buradan. Bakalım düşüş de mi fake olacak ve yukarı hareket başlayacak mı? Ya da şunu şöyle yapayım ben madem. Böyle görelim. Demek ki daha doğru bir çizim bu. Ee, yarın için kırılım seviyesine bakalım. altmış altı kırk ama Biyen Yapı artık iyice sıkıştı. Ee, yukarı bir hareket görmemiz gerekiyor. Ee, yukarı bir hamle yapmasını bekliyoruz. Biyen Yapı'nın sıkışması gayet güzel. altmış altı kırk üzeri kapanış bekleyelim bakalım. O nasıl olacak? Bağfaş, Bağfaş güzel toparladı. Bugün aşağı sert iğne attı. Sonra toparladı. kırk yedi seksen dört zirvesi. Üzerinde kapanışla yola devam eder. Güzel hareketler yapıyor. Güzel e, ilerliyor Bağfaş. Bir problemi yok onun da. Şimdilik Kopol'e bakalım. Kopol'de e, şurada ciddi bir yataylık var. yetmiş seksen beş üzerinde ben her zaman seksen seksen beş bandına gitmesini bekliyorum. E, fakat biraz oyalanıyor burada. E, burada birazcık daha zaman geçirdikten sonra muhtemelen bir yukarı hareket yapacaktır. İyi bilanço bekleniyor burada da. Ama yetmiş seksen beş desteğini koruması çok önemli. Söke aynı şekilde e, mükemmel bir grafik ama maalesef bekletiyor. Birazcık oyalıyor. E, bezdiriyor, dökmeye çalışıyor artık ne derseniz. E, burada ben beklemeye devam ediyorum açıkçası. Söke benim beğendiğim, sevdiğim bir grafik. E, burada birazcık da sabırlı hareket etmeyi doğru buluyorum. İsmen'de kırk üzerine attık. E, son zirve kırılımı bekliyoruz artık. Son zirve kırılımı da işte kırk iki buçuklara falan geliyor. E, orayı kırdığımız zaman yol devam edecektir. Orada da yine çok güçlü bir bilanço bekleniyor. Bilanço fiyatlamasıyla buradan bir elli T L yolculuk e, şaşırtıcı olmaz açıkçası. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. E, Kale Seramik çok güç kaybetti.
Ee, yani şurayı kıramadık. doksan iki altmış, doksan beş altmış beşti dün. Yarın doksan dört elli. Her gün temas var ama hiçbir gün kıramıyoruz ve aşağı gidiyoruz bakın. seksen beş onda önemli bir destek arkadaşlar. Oraya kadar gelmeden kırılım yaparız umarım. R T A yola devam ediyor. Bugün çok daha iyi bir hareket yapmıştı ama e, geri geldi. Haftalık grafiğini bu Twitter'da paylaştım bugün. Dolar bazında haftalık takip ediyoruz bunu. E, bir sağlık şirketi mutlaka portföylerde bulunmalı bence, ufak da olsa. E, burada tutmaya devam. Zaten yüzde kaç kar oldu yani yaklaşık yani yaklaşık yüzde yirmi beşlere geldik. Bugün hatta kapanış orada yapsa yüzde otuzları bulmuş olacaktık. Yola devam. Quartz nefis bir grafiği vardı Quartz'un. Ee, ama bekletiyor, oyalıyor şu an için. Bakın göstereyim. Bakın kırılım, kırılımla biraz yükseliş, sonra bir tavan ve oyalanma. Buradaki F T R'den bir tepki alır diye tahmin ediyorum açıkçası. Ee, ve artık bu da yüz T L üzerine yerleşir diye düşünüyorum Quartz'un da. Ee, çok üç gündür hatta dört gündür sıkıcı bir şekilde ilerliyor. Ee, artık onun da toparlanması lazım. C V Enerji müthiş toparladı. Mükemmel toparladı. üç yüz seksen bir nokta dört üzerinde bugün kapatır diyordum. Ee, harika bir kap geldi. Ondan iki gün önce nefis bir yükseliş kutudan ama bugün kapatamadı. Umarım yarına kalır. üç yüz seksen bir nokta dört üzeri kapanışlarda zaten boyumuzun daha da uzaması çok muhtemel. A bir kap, A bir kap da e, önceki iki günde çok güzel yükseliş sergilemişti. Fakat bugün e, eksi yazanlardan birisi oldu o da. Bunu bir retest olarak görürsek yarın onun da hareketine devam etmesini bekleriz. E, güzel bir reteste olabilir. kırk iki altmış dört üzerinde son zirve, yani kırk yedi buçukların üzerine atma potansiyeli var. T A V müthiş bir kapanış geldi T A V'dan. Son zirve geçildi. E, zaten T A V, Pegasus demekten artık Türk Hava Yolları demekten dilimizde tüy bitti. T A V nefis arkadaşlar. E, daha da iyisini yapacaktır diye düşünüyorum. yüz yirmi dokuz nokta yedi destek. Son zamanlarda radarımıza giren Bursa Çimento, Akenerji, Pasifik bugün kötülerdi. Son günlerde oldukça iyi performans gösterdiler ama bugün kötülerdi. Bursa Çimento dokuz kırk dörtlerde kırılım, retest, hareket. Bugün bir satış. Umarım yarın artık on T L üzerine atarız. on T L baskısı var burada. on T L üzerine atınca birazcık daha rahatlarız. Akenerji'de bir problem yok açıkçası. Yani altı T L üzerine yerleştik burada. Güzel de hareket yaptık. Yani iyi de yükseliyoruz. Böyle kar satışları olacaktır. Hiçbir problem olduğunu ben düşünmüyorum. Pasifik fazla satış yedi. Ee, Pasifik'in satışını beğenmedim açıkçası.
Bir hamle yapmadım. Hala izlemek istiyorum. Ee, ama e, bu kadar güzel iki tane müthiş yükseliş, kötü bir mumla kötü bir satış yedi. Sanki kar satışı mı emin olamadım açıkçası. Ee, birkaç gün daha görmek istiyorum ee, Pasifik'i. Erkenden karar vermek istemedim. Ee, yani fena olmayan yerlerden şuradaki dipten satış yedi. Ee, bugün çünkü bir ara artı beşleri falan gördü. Ama biraz güç toplayıp ben orayı da aşmasını bekleyeceğim. Pasifik'in zaten maliyetin hayli üstünde hala. Jants bugün e, iyi yerleri gördü. Daha iyi kapatmasını beklerdim ben bugün Jants'ın. Ama artı bir buçuk, yani endeks bugün neredeyse eksi kapatıyordu. O yüzden hiç fena değil. Ee, burada da zaten karlılık gayet iyi seviyelere ulaştı diye tahmin ediyorum. Yani on altı on yedileri gördü. Devam. Ee, Aske, Aske G M Y O. <laughs> Bunu sürekli bir yanlış söylüyorum. Yani burada oyalıyor gerçekten. Birazcık yoruyor. Şuna başka nasıl çizebilirim diye baktım da. Yok. Ee, bu birazcık yoruyor açıkçası. Ee, ama e, yani potansiyelini olduğunu düşündüğüm bir şirket. Daha genel manada şöyle bir çizim de yapabilirsek, yaparsak bakın sıkışmışlığı daha net gözükür. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Ee, yani bakalım şöyle bir yirmi üç elli üzeri kapanışlarda e, hareketlenebilir. G Y O e, hareketliliği olursa ben ASKE, yani emlak konutu saymazsak ASCE ve e, Pasifik'i takip ettiğimi söylemiştim. E, sabırla bekliyorum burada. Çok e, ani karar vermeyeceğim açıkçası. Bir şeyler yapmasını beklediğim şirketlerden. Gübre fabrikalarına dolar göz, dolar bakışıyla bakalım. Dolar bazlı bakalım. Yazamadım bak. Gübrenin de grafiğini zaten çok beğeniyordum. Bakın kırılım, retest, tepki aldığı yer ve yükseliş. Nefis, çok güzel. Ee, gübrenin ben yavaş yavaş toparlayıp e, BIST otuzda geride kalmışlığını tamamlayacağını düşünüyorum. Açıkçası bir problem yok. Bugün de gayet iyi hareket etti. Bakayım başka ne var bakmadığım. Pegasus sekiz yüz yirmi sekiz T L'de kutuyu açtık, oyalanıyoruz. sekiz yüz altmış altı üzeri kapanışlar hareketlendirir diyelim. Sasa, Sasa'da elli bir elli kırılımı gelmeden acele etmeyin dedim. Ee, Hektaş'ta yani Hektaş'ta da şurası kırılsa iyi olacak ama dolar bazlı grafikte bakayım. Kırılım bir onay mı olacak? Yani sıfır doksan seviyelerine denk geliyor. Bir onay mı olacak? Ee, onu görmek lazım. sıfır doksan üçte bir destek, tam destekte şu an aslında. Ee, yarınki hareketi önemli olacak. sıfır doksan üçten bir tepki alırsa da yukarı gitme potansiyeli var. Hektaş'ın son şansları artık. Smart Güneş, Smart Güneş'te e, kutu üzerine atamadıkça arkadaşlar baskı devam edecek demiştim.
E, kutu aşağısında düşüş yaşama potansiyeli yüksek. yetmiş dört seksen beşe kadar gelebiliriz. Tofaş'ta hala üç yüz dört buçuk kırılımı bekliyoruz. Gelmedi maalesef. üç yüz dört buçuk kırılımıyla e, hareket güzelleşir. Onun haricinde başka da bir şey sanırım halka arza Taten'e bakayım. Taten'i beğeniyorum son zamanlarda. Kırılım geldi. Hiç de fena hareket etmiyor. elli dört seksen üzerindeyiz. İlk hedefin altmış bir doksan beş olduğunu söyleyebilirim. Taten'de görüntü gayet güzel. Güzel bir dipte yapmış gibi. Yakın takibimde zaten Taten arkadaşlar. Ee, Paseo, Paseo dinlenmeye geçti. Paseo'da baya baya dinleniyoruz. Ee, yani görüntü çok hoş değil gibi şimdilik açıkçası. seksen beş yirmi beşin acil üzerine atmamız lazım. Altında pek tatlı değil maalesef ki. G I P'ta da kırılım geldi otuz dakikalıkta, hatırlarsınız bakın kırılım onay tavana gitti. Bunu da paylaşmıştım, umarım değerlendiren olmuştur. İzdemir Enerji İzdemir Enerji elli üç doksan altında bakın baskı devam. Ee, üzerinde kalıcı olmamız lazım. Üzerinde bir mum attık. İkinci mumda geri geldik. En azından iki mum kalıcı olsak daha rahat edebiliriz. Ve son olarak E B B'ye de bakayım. E B B'de de bakalım. Şu kutunun içindeyiz. altmış yedi altmış beş yetmiş yetmiş beş kutusu. Ee, bunu aşağı kırmamak gerekiyor arkadaşlar. altmış yedi altmış beşin altındaki kapanışta birazcık daha yara açabilir dedikten sonra bugünlük benden bu kadar diyeyim. Akşam müsaitim. Bol bol grafik atacağım Twitter'da. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlar.